Evet biliyorsunuz yengeme normalde geldiğimde her zaman nadıl ya da makarna olur. Bakın.
Ben hayatı ömrümde evimde nadıl hiç yapmadım.
Görün. Aa, nadıl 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 nadıl.
Hiç.
Bunları pişiriyor.
Sanki görümcem ilk defa geliyor lan. kırk iki senedir bu karı geliyor bana.
kırk senin anneannem saf bir kadın.
Tabii tabii.
Benim anneannem bir şey bir saf. O şimdi bugün akşam karnıyarık görünce zannediyor bak. Hala seksenleri anlatıyor. <laughs>
Ama ama kendi ne yaparsa yapsın onu Allah kullar gösterir.
İkisi, ikisi bir araya geldi mi sadece yetmiş. Sen zannediyor musun ki yengem her gün dayıma karnıyarık yapıyor? Ee, adam her gün makarnanın gözünde doyuyordu. Bugün sen geldin de karnıyarık yaptı.
He, tabii tabii doğru doğru.
Ya.
Sözün
Peki bir şey sorabilir miyim? Sen bugün ne kadar mutluydun dışarı çıktığın için? Annemin bütün çektiği storylerde <laughs> ne kadar neşeliydin kız. Millet bana yazmış ki anneannen çok...
Ne bileyim unuttum gülmeyi.
Ama ne diyor? Ben Kadir.
Anneanne bir şey diyeceğim. Hayır, kendimi çekiyorum.
Kadir.
Sen benim, ben, ben senin torunuyken nasıl sen gülmeyi unutabilirsin?
Ama ne de? Kadir artık yaşlanmışım dedi. Resimlerde çirkin.
Abi kızı da senin gibi ama.
Bir şey diyeceğim. Kaç ayın üstüne sen dışarı çıktın? Dört ayın üstüne anneannem insanlara karıştı. Etraf değiş.
Ay değil, dört senedir dört.
Kadir. Anne e,
Ya o eskiden de o gülmem. Şimdi hiç gülemiyor.
niye gülmüyor ki?
E gülemiyorum. Ne bileyim.
Ama niye diyorsun ya yaşlandım ondan.
Şimdi bir tane karı var ya, gülesim yok.
Evet tabii.
Çirkin çıkıyorum.
<laughs> Hiç gülesim ya.
Ama sen müsait değilim diyeceksin.
E can belki işim gücüm var. Ne? Yengem bey, anneannem diyor ki Kadir'e gelirsiniz. Benim adıma sakın misafir çağırma benim evime. Ben müsait olursam.